Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine size İstanbul'dan böyle yağmurlu bir günde merhaba demek istiyorum. E, iki gün böyle yağmur durmuştu. Güzel bir esinti vardı. Böyle çoğu toprağım e, güzelce kurudular. Tabii altları nemlidir, hala ıslaklık vardır ama e, güzelce böyle rahatladılar diye düşünüyorum. Tabii kontrol de ediyorum. E, bir problem olur mu olmaz mı diye. Şu anlık her şey yolunda gidiyor arkadaşlar. Ee, geçen videomda söylemiştim sizlere de küllenme ilacı yapacağım diye. Gördüğünüz gibi bu üzerindeki e, beyaz böyle hani şunlar da daha net gözükür. Onların hepsi e, küllenme ilacı arkadaşlar. E, cumartesi günü yaptım. Çok güzel böyle akşama akşam yaptım, akşam saatlerinde. E, çok güzel bir esinti vardı, dedim fırsat bu fırsat. Hemen böyle güzelce ilaçlamalarını yaptım. Bir de çok güzel böyle fırtına, e, çok yüksek şiddetli bir fırtına değil ama güzel böyle bir esintiyle arkadaşlar ilacın kuruması da hızlı olacaktı. Tabii ki değerlendirdim hemen o durumu da. Güzelce ilaçlamalarını da yaptım arkadaşlar. Bütün hepsinin, yani balkon ve cam önlerinde olan bütün sukulentlerimi şöyle güzelce bir e, ilaçladım. Küllenme ilacı e, bilmiyorum, hani benim geçen sene başıma geldiği için böyle önlem amaçlı yaptım. Çünkü görüyorsunuz yağmur yağıyor. Şöyle yaprak aralarına ister istemez e, çok böyle toprak yine ıslanmamış buralarda da sukulentlerin üzerlerine gelmiş durumda oluyor. Hani sizlere korkutmak veya da endişelendirmek istemiyorum tabii ki ama yapmakta fayda var en azından benim için. Şöyle görüyorsunuz, bakın yaprak aralarına kadar su damlaları giriyor. Bu da haliyle arkadaşlar nemden küflenme yapabiliyor yani. Şuraları üfleyeyim görmüşken. Önlem amaçlı yaptım yani. Ee, şurada bir, bir hafta falan geçsin, böyle yedi on gün sonra da böyle bir bitlenme ilacı yaparım. İnşallah kışa rahatça hazır girecekler diye ümit ediyorum. Bir problem olmadan güzel güzel böyle güzellerimiz ilkbahara ulaşsın. Her sene aynı e, cümleler aslında. Yazın sonbaharı bekleriz. Böyle soğuk havalarda kışın da ilkbahara kavuşmayı bekleriz. Böyle bir döngü hayat aslında. Böyle arkadaşlar, sizlere bir birazdan yakından göstereyim. Ha, bunlar neden burada? Burası biliyorsunuz benim kızımın odasının camı. Burası sukulentler için aslında e, çok böyle güzel bir konum değil. Sadece bu kadar aydınlık olabiliyor. Güneş e, yazın geliyor ama kışın hiç gelmiyor. Benim için korunaklı bir alanda aslında. Hem mermeri geniş hem de böyle poşetlerle örtmeye uğraşmıyorum. E, burası benim, e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada petek var.
Tam da böyle mermer ve camın arasına. Ben burayı kışın aslında ziraydonlarda korumak için de kullandığım bir e, durumdu zaten bu cam benim genelde. Ama e, bu yaz ve böyle yağmurlu havalarda burası benim kurtarıcım oldu diyebilirim. E, acil durum yerim gibi bir şey burası benim arkadaşlar. Hem e, mermeri geniş hem de gördüğünüz gibi petek, e, kışın işte ziraydonlar olduğunda ne kadar sığarsa o şekilde böyle koyuyorum. Ondan sonra böyle örtüyordum. Gayet güzel bir şekilde geçiriyorlardı ziraydon döneminde burada. Çok güzel de ısıtıyor yani. O yüzden <laughs> güzel oluyor benim için. Ben yine battaniyemi giydim arkadaşlar. Havalar soğudu. Artık sıcak tutalım yani. Bu şekilde biraz size şöyle türlerimi göstereyim. Biliyorsunuz geçen videomda söylemiştim. Burada Diamond Variegata vardı arkadaşlar. Bir kök çürümesi oldu. Kestim, artık köklenmesini bekliyorum. Buradaki e, şu raizilerim güzel oldu. Tutundu. Bunlar da tutundu. Şurada e, Joy, e, Sedum Joyce Variegata var. Şu trompetler çok çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle çevireyim de şu güzel yavrularını görelim. Bakar mısınız? Yavrularını büyütüyor. Bu da yapraktan büyüyendi. Bu da gördüğünüz gibi artık o e, böyle kulaklarını oluşturdu. Yapraktan büyüdüğünde önce normal şöyle yaprakları hep bu şekildeydi. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde o kulaklar da oluştu arkadaşlar. Tabii güneşe koyamıyorum şu an, zaten güneş yok. Hava böyle e, durağan geçiyor, yani güneşsiz geçiyor. Bunlar da suyonlarım. Burada da çaklıklarım var. Onlar da güzel büyümüş. Suyonların buralarından yavrular da geliyor. Ben biraz böyle açtım aslında. Yaprakları alabildiğim kadar. Bir tarafında daha var. Şöyle güzelce gelişiyorlar arkadaşlar. Bunu da ilkbaharda e, böyle çoğalt, yani ne diyeyim, yedeklemek için böyle bir şeyler yapacağım. İnşallah sağlıklı geçirsin yeter ki kış dönemine. Bunu da ya göbeğini alacağım arkadaşlar ya da çelik alacağım büyüme durumuna göre. Şu lulumu göstereyim size arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu lulularımı yapraktan büyüttüm. Ki e, bir yılda bir yılı geçti artık tabii boyuta geleli. Bakın buralardaki yavrularına. Çok da aslında bereketli bir tür yani. Yapraktan biraz aslında yavaş yavaş ilerliyor ama sonra atağa geçiyor tabii ki. Bakın burada yavrusu var. Bu da böyle gövdesinden yavru verdi küçük bir rozet olmasına rağmen. Tabii renk açılmaları var arkadaşlar. Bunları e, yani tekrar tekrar söylemeyeceğim.
Şu anda sadece korumam gerektiği için koruyorum. Suya ihtiyaçları yok. Ee, daha artık yağmur suyu da almasını e, engellemeye çalışıyorum. Bunun da gövdesinde yap, şey yavru var. İki tane mine görmüştüm. Bu da yapraktan büyüdü arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Böyle minyatür bir tür diyebiliyorum bunu. Hani fazla büyük bir rozeti olmuyor. Ben böyle fazla büyük rozeti olmaması da benim için iyi oluyor. Her yerde e, kullanabiliyorum, yani büyütebiliyorum o şekilde. Bunun yapraklarını alacağım altından. Biraz gövdesini açacağım. Topraklarla çok bitişik olanları hava alması için ben yapraklarını alıyorum arkadaşlar. Üretime geçirmiş oluyorum bir nevi. Buradaki linguas'ın gördüğünüz gibi çok güzel dropsları oluştu ama e, rengi yok arkadaşlar. Ben artık ilkbaharı bekliyorum. Dediğim gibi şu anda koruyayım onları, yeterli benim için. Çürümelerini, e, işte ne bileyim zirai böyle e, bir donma vesaire gibi sorunlar yaşamayayım. Benim için yeterli olacak bu süreçte. Çünkü ben bunları aslında yağmur yokken e, yatak odası camına götürebilirdim. Orada yine böyle güzel renkler alırlardı aslında ama arkadaşlar rahat, hani yaşadığım özel sebeplerden dolayı aslında hani oradan oraya oradan oraya taşıma durumunu e, yapmıyorum yani. O yüzden hem onların sağlığı <laughs> iyi olsun hem de benim diyorum. Böyle bir yöntemle idare ettiriyorum. Buradaki madibalarım çok güzel büyüdüler arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar Gosti diye e, tahmin ediyorum. Gosti bunların ikisi. Böyle güzel güzel artık gelişiyorlar. Şurayı da göstereyim size. Bu undulatalarım da çok güzel oldu arkadaşlar. Bunlar böyle e, şurasında bakın, ben bunun tepeçeliğini almıştım. Bu da burada biliyorsunuz hani. Şurasından tekrar bakın gövdeden yavru veriyor. Siz göremiyorsunuz tabii ki. Böyle ufak bir çıkıntı var. Şurada hiç elimi değdirmeyeyim. O tekrar yavru arkadaşlar. Bir yerinde daha var. Yani gövdesinden tekrardan yavru veriyor. Bu da eko olabilir. Şöyle netlesin. Şu da eko olabilir arkadaşlar. Aslında bunu fide şaşırtma yapmam lazım. Böyle yapraktan büyüdü zaten. Boyutu itibariyle sizler de anlıyorsunuz. Bu da e, Echeveria Amazing Grace olması lazım arkadaşlar. Oydu ismi. Çok güzel. İki rozetli büyüdü. Bu da e, Ganzo. Tam isimlerini tam söyleyemeyebilirim. Hani kusura bakmayın. Hangisi dediğimi e, tahmin ediyorsunuzdur diye aslında tanıdığınız türleri. Ondan olması lazım arkadaşlar.
Perlem, e, salon camındaydı. Camla demir arasına artık sığmaz olmuş arkadaşlar. Dedim ki hani orada olmayacak bu ve aldım yani hani elimden büyük aslında o şekilde. E, gövdesi de anaç bir halde zaten. Çok güzel oldu benim emektar perlem. İlk perlemdir zaten. Hepsinin bende yeri ayrı, gerçekten ayrı. Şu opalinalarım da biliyorsunuz, e, hepsi aynı şekilde yatak odasındaydı. Bunlarda renk açılması oldu. Ama, e, arkadaşlar bayağı büyük bir rozet maşallah diyeyim. Bu da aynı şekilde. Bayağı bayağı büyük. E, yani şöyle bir bakıyorum. İlk aldığımda hemen hatırlıyorum haliyle. İlk aldığımda beş buçukluk saksıda bu kadar bile yoktu arkadaşlar. İki yıl oluyor. İki yıl içinde de böyle görüyorsunuz. Yani kocaman olmuş. Maşallah diyelim. E, nazarımız değmesin. Şuradan bir tane opalinayı söktüm arkadaşlar. Ee, bir kargo hazırlığı yapmıştım. Uzun zamandır bekledi beni. Rahatsızlığımdan dolayı da hani, e, gönderememiştim. Hemen onları da biraz iyiyken hemen, e, gönderdim yani. Haliyle de bunu buradan aldım. E, içerideki yani diğer saksılarımda olan opalinam pek böyle, e, küçüktü. Pek hoşuma gitmedi formu. Ona buradaki formda, güzel formda olanı, e, gönderdim arkadaşlar. Umarım sağlıkla büyütür. Şu da bakın benim, e, e, çok güzel bir grapto. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Graptoların da biliyorsunuz farklı cinsleri oluyor. Böyle Paraguayense gibi görüyorsunuz ama renk alışından anlarsınız. Farklı bir grapto. Şurada tütübans. Tütübans da güzel büyüdü burada. Çok sıkıştılar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu saksıyı beraber dikmiştik. Zaten şimdiki hallerini de görüyorsunuz. Buraya ben yine, e, bir, bir tane küçük, ım, opalina dikerim. Boş kalmasın orası. Bu şekildeler arkadaşlar. Tabii burada da havortiyalarım. Size havortiyalarımı şöyle göstermek istiyorum ama öncelikle arkadaşlar şu türümün çiçeğini, çiçek açıyor. Çiçek açma herhalde bu o yani. Şurasında bakın şöyle yapayım. Evet. Çiçek açmaya hazırlanıyor herhalde. Açarsa ilk defa ben de açtığını göreceğim ama, e, Sevilay arkadaşım var. Buradan da ona selamlar olsun. Onda görmüştüm ve çok çok beğenmiştim. Çok tatlı bir çiçeği var. Şuradaki, e, havortiyamın yavruları o kadar çok dolmuş ki her yere maşallah. Bakar mısınız arkadaşlar? Her yerde böyle, e, oralara, orada da bir tane var hani aynı türden. Her köşeyi doldurmuşlar. Ben biraz yakına alayım.
Evet, bakar mısınız bu saksı ne kadar dolu dolu oldu. Kocaman oldu arkadaşlar maşallah. Şuralarında bunun yavruları bile geldi. E, zaten bu tür deli gibi yavruluyor her yere. Bu çok güzel oldu ama bakar mısınız? Böyle kocaman bu şekilde büyüyorlar. Buradan böyle alabildiğim yavrulardan da kargoya ekledim. Şu bundan ekledim işte buradaki Hawortia'dan. Bir de bundan da ekledim. Bunda altında üç tane yavru vardı. Birini e, gönderdim arkadaşlar. Şundan da gönderdim tabii ki. Fazla olan yavrulardan hep ekliyorum yani. Bu şekilde böyle bakar mısınız? O kadar güzel olmuş ki. Ben hawortiaları aslında seviyorum ama işte yer sorunu olunca haliyle yani bakın büyüttüm şimdi nereye dikeceğim derdi başlıyor arkadaşlar. Yani böyle problemler oluyor. O yüzden böyle zaten birçok türü almaktan veya da hani e, büyütmekten geri durmak zorunda kalıyoruz ama şimdi böyle de büyümüşken de kıyılmıyor. Bu da kocaman oldu. Bunların zaten hepsi beş buçukluk saksıda aldığım türlerde arkadaşlar. Yani hepsi beş buçukluk saksılardan bu boylara geldi. E, şu üç yılı tamamlayacak bu büyük olan. Ama bunlar da arkadaşlar bir buçuk iki yıllık aslında bir e, süreçte bu hale geldiler. Her yerleri dolu dolu yani görüyorsunuz bakın. Şuralarda da var yavrusu. Maşallah diyeyim. Ama sevdiğim türler aslında hawortia türleri yani. Çok da güzel büyüdüler. Görüyorsunuz. Bunlar burada dursunlar zaten. Ee, bayağı güzel yağmur aldılar balkonda onlar. O yüzden artık dedim yeter. Ee, yani çürüyecekler artık. Yani endişe ediyorum ister istemez. Bunları da buraya aldım. Ee, bu şekilde böyle dursunlar bakalım. Tabii birçok yapraklar, bunlar füret yaprakları arkadaşlar. Füretlerin yaprakları kocaman olunca biliyorsunuz, e, kocaman iki tane rozetim gitti yani yazın. Görüyorsunuz bunlar da kocaman yapraklar arkadaşlar. Bakın yani parmağımdan büyük yani. Şöyle tuttuğumda görüyorsunuz. O kadar büyümüştü yani. Sağlık olsun, yine büyür. Yani onlar da orada yanında büyüsün ama inşallah şunun e, çiçeğini açtığını gör, görürüm ya. Yağmur suyu da hani besin oldu haliyle herhalde çiçeği durmasında ona böyle destekli olmuş olabilir tabii ki. Yağmur suyu zaten şifa arkadaşlar. Bunu zaten kimse inkar etmez. Ama işte biz fazlasından ben e, korumak durumundayım yani riske atamıyorum. Bu şekilde şöyle göndereyim arkadaşlar bunu. Şöyle dursun bakalım. Böyle arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.